Herkese merhabalar. Ben bugün yüz bin abone oldum ve bunun için takipçilerimi çizmeye karar verdim. Yani bu videoda evet sizi çizeceğim. Hızlı bir dönüş olabilmesi için Instagram'daki takipçilerimden rica ettim ve bana fotoğraflarını gönderdiler. Ben de hızlı bir şekilde seçtim ve böyle güzel bir tablo, güzel bir hatıra bırakmak istiyorum. Hem size hem kendime. Eğer bu videoyu severseniz, beğenirseniz ve güzel yorum yaparsanız tekrar çekmeyi düşünüyorum. Çizim yapacağım zaman Instagram'dan duyuracağım ve fotoğraflarınızı isteyeceğim. Bu yüzden beni Instagram'dan takip etmeyi de unutmayın. Merve Veziroğlu kullanıcı ismiyle. İsterseniz videoyu seyretmeye geçelim.
Beğeni ve güzel yorumlarınızı bekliyorum. Lütfen beni Instagram'dan Merve Veziroğlu kullanıcı ismiyle de takip edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.